Soğuk bir kış gününden merhabalar. Bugün aslında size Polonya'nın kışı ile ilgili video yapmak istedim. Zaten çoğu zaman insanlardan duyarsınız Polonya çok soğuk vesaire. Aslında hem Polonya'nın kışını göstermek hem de burayla ilgili bir genel kışı ile ilgili bilgi vermek istedim bu videoda size. Hem de Varşova'yı bir göstermek istedim. Şimdi şöyle bir durum var. Normalde evet eskiden çok fazla soğukluklar olabiliyordu ama eskisi gibi artık soğukluk yok Polonya'da, şundan kaynaklı. Normalde bu videoyu ben Aralık ayında yapmak istiyordum ama kış maalesef, yani bu beklenen kar yerini tutulacak şekilde gelmesi 12 Ocak 2025'i buldu. Yani aslında artık kış burada da gecikti. Malum Türkiye'de de aynı durum mevcut. Size bu karlı havayı göstermek istedim, şehri göstermek istedim. İsterseniz beraber bir keşfedelim. Bu süreçte de size kısa kısa bilgiler vereceğim. Şimdi önce şurayı göstereyim. Şu an Old Town'dayız. Old Town Meydan. Şuradan bir girelim. Size Varşova simgesini göstereyim. Daha sonrasında bir Old Town Market Square'a doğru gideceğiz. Bu Varşova'nın sembolü. Yani her Christmas'ta bunu buraya getiriyorlar. Çocuklar için de şöyle bir eğlence alanı yaptılar. İsterseniz kısa bir tur atalım burada da. Şöyle akşamları güzel oluyor. Renkli, ışıl ışıl. Ve burada da Christmas ağacımız var. Şimdi bu Christmas ağacına doğru gidelim. Bu binaların arkasında da Market Square, yani buranın Old Town'ı yer alıyor. Şunu göstereyim size. İkinci Dünya Savaşı'nda ya bu binaların çoğu, yani bu zaten palas tamamen yok olmuştu. Tek ayakta kalan anıt şu anıt. Sigmund anıtı diye geçiyor. Şimdi Old Town'a doğru ilerliyoruz.
Şimdi yaklaşık 100 metre ileride Market Square'a varacağız. Old Town'ın meydanı. Burada buranın önemli bir kilisesi var. Varşova'nın en büyük kiliselerinden. Bir içine bakabiliriz. Eğer ayin düzenleniyorsa biz sizlere göstermek isterim. Dilenciler burada da oluyor. Her yerde. Bir içeri girelim. Şansınız var. Ayine denk geldik.
Majestat i piękno, światłem okryty jak płaszczem. Twoim rydwanem
Ayini bitirdik. Normalde her pazar günü oluyor. Bazı kiliseler hatta girişleri ücretli ama ayin olduğu zamanlar ücretsiz olarak girebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Hemen karşıda da Market Square var. Ve meydana geldik. Şimdi bu meydanda normalde yaz aylarında hep buralar boş alanlarda hep kafeteryalar olur. Kar, kameraya kar geldi. Temizleyelim. Heh. Genelde buralarda yazları işte kafelerin, buralar hep kafe normalde. Dışarıda oturaklar oluyor ama kışın da tam tersi şöyle yerler açıyorlar. Sıcak şarap, içecekler oluyor. Bir de tam bu meydanda, şimdi tam bu meydanda da kayma yeri yer alıyor. Dur, kamera biraz buğulaştı tekrardan. Şu an iyi, aynen. Şimdi kapalı ama normalde bu kayma alanı giriş ücretsiz oluyor. Eğer pateniniz varsa alıp direkt buradan kayabiliyorsunuz. Hemen şurada da isterseniz kiralayabiliyorsunuz. Pardon, bir fiyatlarına bakalım. En son 10 zloty'ydi. Fiyat listesine bakalım. Saatler. Aynen, kas 1 9 zloty'ye girebiliyorsunuz. 60 dakikası.
Bir ağacımız da burada yer alıyor. Ya buranın şöyle söyleyeyim, Christmas zamanı en güzel anları diyebiliriz. Aslında Aralık ayında beklediğimiz kar biraz geç geldi. Tam yeni yıl arifesinde böyle bir kar bekliyorduk. Ama işte iklimden dolayı maalesef bu da gecikti. Biraz isterseniz daha soğuğundan bahsedelim buranın. <laughs> Kamerayı kendime çevireyim. Şimdi normal şartlarda evet hani Polonya soğuk bir ülke ama o kadar abartıldığı kadar değil. Genelde biliyorsunuz öğrenciler geliyor ve bu öğrenciler İzmir, Antalya, İstanbul, yani normalde çok soğuk olmayan yerlerden geldikleri için böyle düşünebiliyorlar. Ama ya hava gerçekten bizim İç Anadolu gibi düşünebilirsiniz. Ankara'dan, Eskişehir'den, Kütahya'dan ve Erzurum'dan gelen için normal yani. Çünkü şu an bile yaklaşık bir yani -5 derecede bir hava var. Bu biliyorsunuz Türkiye'de normal. Bir de dediğim gibi kış gerçekten bu sefer çok geç geldi. Normal şartlarda Aralık ayında sürekli kar yağışı olurdu ama yani yerin hani karın tutması 12 Ocak 2025 tarihini buldu. O yüzden dediğim gibi hani eskisi gibi gerçekten buranın çok soğukluğu yok. Biraz etrafı gösterelim. <laughs> Şöyle. Şimdi bu kalenin giriş kapısı. Biz ne yapalım? Buradan Old Town'dan çıkabiliriz. Şimdi Old Town'ı bitiriyoruz. Old Town'dan düz devam ettiğimiz zaman buranın en uzun caddelerinden Nowy Świat Caddesi'ne doğru gideceğiz. Orayı biraz size göstereceğim. Daha sonrasında yavaştan şehir merkezine doğru gideceğiz. Oraları da size göstereceğim.
Şimdi burası ile ilgili bilgi vereyim. Burada hani İkinci Dünya Savaşı'nda ölen askerler anısına yapılan bir anıt. Normalde iki tane asker sürekli burada duruyor ve sönmeyen bir ateş var. Askerleri anmak için. Genelde törenler vesaire burada oluyor. Şey de oluyor mesela Türkiye'nin yaptığı, burada Büyükelçiliğin yaptığı 23 Nisan etkinliği vesaire çelenk bırakma için de buraya geliyorlar. Hemen o karşıda sağda gördüğünüz binada bu askerlerin geldiği askeri bir bina. Hemen bunun arkasında da güzel bir park yer alıyor. Şimdi kışın güzelliği gibi yazı da çok ayrı bir güzel oluyor. Her yer yemyeşil olarak hayal edin buraları. Uzun bir aranın ardından kara basmanın sevinci var bende de. Ya düşünün, Polonya gibi bir yerde kış, yani karın yağmasını bekliyorsunuz. Hatta şöyle bir durum vardı. Türkiye'de kar yağarken burada hava güneşliydi bu yılbaşından önce. O biraz garibime gitmişti. Ama dediğim gibi beklenen kar geç de olsa geldi. Şimdi ikinci ücretsiz kayak pistinin oradayız. Bu tam Palace of Culture binasının altında yer alıyor. Şimdi oraya doğru gidelim. Şöyle bu sağ tarafta patenleri alıyorsunuz. Burada diğeri gibi değil, ücretsiz olarak alabiliyorsunuz. Sadece 50 zloty depozito veriyorsunuz. Pateni alıyorsunuz. İşiniz bittiği zaman geri bırakıp paranızı geri alıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Küçük çocuklar. Bir keresinde denedim ama maalesef başarılı olamadım. Ama burada genelde birçok insan bunu rahat bir şekilde yapabiliyor. Bir de çocuklar için şöyle penguenler var. Yeni öğrenmeleri için. Onu da göstereyim. Şöyle penguenleri var. Bununla öğreniyorlar. Penguen de denedim, ben yapamadım.
Hemen Palace of Culture'ın önünde. Videomuzun sonuna geldik. Şimdi genel olarak toplayacak olursak Polonya'nın kışı ile ilgili çok fazla söylentilere bakmayın. O söyledikleri eksi 20, eksi 30 dereceler, bunlar hepsi hikaye. Ya dediğim gibi şu ana kadar gördüğüm, ya bu sene içerisinde eksi 7'yi geçmedi. Bunlar hep söylenti. Bu sene zaten kış, yani kar ilk defa böyle yerini tutması şeklinde 12 Ocak tarihinde oldu. Normalde Aralık ayında mutlaka kar olurdu. Eski soğuklar artık burada yok. O yüzden bu iklimle ilgili, hava koşullarıyla ilgili size bilgi verenlere yani çok fazla itibar etmeyin.